Efendim merhaba. Arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba. Şimdi önce şu şey dikkatini çekecek. Bir kere ona bir açıklık getireyim. Seçil abi saçlar gitmiş diyeceksiniz. Böyle şakacı Çetin oldum. Öbür türlü saklanan bir Çetin'dim. Tanınma oranım %100 arttı ve çok mutlu oldum. Şimdi bu birinci mevzu kafanıza takılmasınız anlatayım, kenara atalım ve mevzuya girelim. Tanıştırayım efendim. Bambi büfelerinin sahibi Mümin Güner arkadaşım.
Hoş geldiniz Çetin abi.
Hoş bulduk canım kardeşim.
Görüşemiyorduk. Yıllardır görüşemiyorduk. Medyadan göremiyorduk. Biz sizinle görüşüyorduk ama medyadan göremiyorduk.
Ne diyeyim Mümin'cim, ne diyeyim?
Tekrar sahalardasınız galiba.
Tekrar sahalar kelimesi güzel bir laf. Bana hep diyordunuz ki Çetin abi hadi sahaya. Yani o klasik bir laf var ya statlarda, Çetin abi sahaya, yumruk havaya. Sahaya girdik ama daha yumruğumuzu kaldırmadık. İnşallah onu da kaldıracağız.
O gün bugün galiba.
O gün bugün. Ağzımdan aldın, iyi yaptın. Şimdi
Şaka yapmıyorsun değil mi Çetin abi? Burada şaka yok ya.
vallahi Mümin'cim sana bir şey söyleyeyim mi?
Bana şaka yapma.
Adamın adı çıkacağına canı çıksın meselesi var ya. Biliyorsun geçenlerde çekim yaparken düştüm kalktım. Hiçbiriniz kımıldamadınız. Şaka yapıyor, boş ver dediniz.
Ya ama şaka yaptığınızı zannettik yine. Şu anda bile şüpheliyim Çetin abi. Şu an şüpheliyim.
Olamıyorsunuz. Olur olur. Ama kalleşlik olur olmaz. Mümin Güner kimdir dersem klasik bir laf olacak.
Evet.
Bambi büfeler. Mümin Güner'in Bambi büfeleri kaç yaşında?
Bu mesleğe babam 1974 yılında Taksim Meydanı'nda başladı.
Önce memleketi nereli diye soracaklar. Önce memleketini söyleyelim.
Rize Çayeli.
Rize Çayeli. Evet.
Yine mi Rize diyebilirler.
Nasıl?
Ama bu meslek Rizelilerin mesleği.
Öyle midir?
Öncelik Rizeliler.
Vay maşallah. Bunu da öğrendim.
Büfeci denince akla geliyor. Ama tüm memleket bizim.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet canım, ondan sonra.
Bu 1974 yılında İstanbul'a geliyorlar. Taksim Meydanı'nda ilk büfelerini kuruyorlar. Bu yıl zaten 50. yılın kutlamasını da yaptık. 4-5 ay önce kutlamasını da yaptık 50. yılın. Daha sonra babamdan biz çocukluğumuzda beri yaz tatillerinde yine dükkanda çalışırdık. Daha sonra fazla da okumadık. Okumadan daha çok işletmede çalışmayı sevdik. Böyle düşünüyorum ben.
Ama klasik bir şey olacak ama Karadenizlerin bu özelliği vardır. Alaylı yetişmek, alaylı büyümek, alay...
Var, yapımızda var. Karadeniz'in özelliğinden var galiba. Daha yorucu bir meslek. Okumak daha rahattır aslında. Biz daha zoru tercih ettik. Bu mesleği devam ettirmeye çalışıyoruz. İkinci kuşağım ben. İşte benden sonra oğlum geliyor. O da okumayı tercih etmedi.
Evet.
O da üçüncü kuşak başladı. 4-5 yıldır. Bu şekilde devam ediyoruz. İstanbul'da zincir şubeler oldu. Fakat benim şubelerim diğer kardeşlerimin şubelerinden ayrı ve farklı. Ben babamın çizdiği ve uyguladığı yoldan gidiyorum. Ve gitmeye devam edeceğim.
Şubeler dedi, nerede? Bir
Bir Sirkeci Bambi Büfe,
Bambi büfe.
iki Osmanbey Bambi Büfe, üç Bambi Kuru Yemiş Taksim Meydan'da. Sıra evler girişte.
3 tane.
Üç tane benim şubem var. Diğer şubeler diğer kardeşlerimin. Ben babamın çizdiği yoldan gidiyorum. Kulvarlarımız ayrı ve birbirimize yarış ediyoruz şu an.
Ne güzel.
Daha iyi, daha başarılı. Bunun sonucunda da müşteriye yansıyor. Daha iyi ve başarılı müşteriye odaklı oluyor. Müşteriye yansıyor.
Zaten amaç o.
Evet, amacımız o zaten.
İşini başını işini çok seviyorsun.
Evet. Seviyorum. Her sabah 6'da otobüs durağındayım. Araç pek kullanmam.
Evet.
Otobüs, metro, vapur, bu şekilde, tramvay, bu şekilde. Dükkanlar arası da eve ve iş yerlerine gidiş gelişte.
Önce Sirkeci'ye geliyorsun.
Genelde Sirkeci'ye sabahları erkenden Sirkeci'ye geliyorum. Daha sonra Taksim'e uğruyorum. Daha sonra Osmanbey'e. Fakat bazen Taksim'e uğrarım. Daha sonra Osmanbey Sirkeci.
Osmanbey uğrarım. Sirkeci taksi yapabiliyorum. Tramvayla gidiyorum. Veya yürüyorum hava güzelse.
Ne güzel.
Şubeler arasında bu şekilde gidiyorum. Ekibi tabii halkın içindeyim zaten.
Halkın yaşamını hissediyorsun.
İşte güneşte, sıcakta, yağmurda, karda, duraklarda beklerim. Kesinlikle vatandaşla birlikte otobüse biniyorum.
Sirkeci'ye geldiğin zaman daha müşteriler falan yeni yeni gelmeye başladıktan sonra öyle bir dükkana giriyorsun.
Tabii geliyorum, hayırlı işler, günaydın arkadaşlara, komşulara, esnaflar yeni yeni dükkanları daha yeni açmaya başlanıyor. Sabah 7'de Sirkeci'deyim. Hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Hayırlı işler. Vallahi kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldiniz efendim. Buyurun, hoş geldiniz. Sağ olun, var olun, buyurun efendim.
Bir çay da ben içerim biraz sonra.
Tabii efendim, tabii buyurun.
Müsait olunca ama önce bir şöyle.
Tabii efendim, tabii.
Bu şekilde gidiyoruz, dükkanlarımıza bakıyoruz, eksiğimiz nedir? Bugün daha yeni bir şeyler neler yapabiliriz?
Sağda solda denetlemeler yap.
Tabii tabii hepsini denetliyoruz ve aklımıza gelen fikirleri değerlendiriyoruz. Saçma gelebilir, iyi gelebilir fakat değerlendiriyoruz. Çalışma arkadaşlarımla birlikte değerlendiriyorum. Sonuçta kararı çalışma arkadaşlarımla birlikte karar veriyoruz hepsine.
Oradan çıktıktan sonra
Tramvaya biniyorum.
evet.
Kabataş'ta iniyorum. Kabataş'tan Taksim'e çıkıyorum. Taksim'de Bambi Kuru Yemiş'e uğruyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ ol abi, hoş geldin. Bulduk. Hayırlı işler.
Orada arkadaşlara yine hem ziyaret ediyoruz hem işimizin başındayız.
Bambi Kuru Yemiş kaç yaşında?
Bambi 25 yaşında.
Yaşıtlar mı? Üçü de yaşıtlar mı?
Hayır, Bambi büfeler 50 yaşında. Fakat şubeler olarak Osmanbey 15 yaşında, Sirkeci de 14 yaşında.
Evet. Aa, bir yaş var aralarında.
Bir yaş aralarında var. Kuru yemiş 25 yaşında, 10-11 yaş var diğer şube.
Abileri mi?
Abileri kuru yemiş.
Kuru yemiş abileri. Ne güzel. Senin için neler özeldir? Yani müşteriye sunmak açısından, çeşitliliğinin açısından, üretimin açısından.
Şimdi biz her ürünü önce Türkiye'deki en iyi markaları alıyoruz. Biz de Türkiye'de iş yerlerinden içeri ikinci bir kalite marka giremez. Veya işte firmalar herkesin bildiği gibi söyler. Birinci kaliteye çok yakın. Ben yakın filan istemiyorum. Birinci kalite. Türkiye'deki en iyi markalar işletmeme girer. Kendim hazırlarım mutfaklarımda ürünleri. Benim mutfağım müşterim ziyaretine açık. Bunu kelimede söylemiyorum. Menüde, müşteri menüde ürün seçerken görüyor. Mutfağımız ziyarete açıktır diye yazıyor. İnen gidip ziyaret edebiliyor.
Mutfak çünkü işin üst tarafın aynasıdır değil mi?
Tabii ayna, hepimiz ayna. Bunu söylemle evet mutfak ama müşteri gezmeye kalksa şu an müsait değil derler. Bizde müsait diye bir şey yok. Babam bize demişti ki zamanında çocukken dükkana giderken Taksim'e müşteri mutfağı ziyaret edeyim diye sorduğu zaman derseniz ki şu an müsait değil. Dükkan, mutfak ne zaman müsaitse dükkanı da o zaman açar. Dükkanı kepenklerini kapatın derdi. Yani mutfak müsait değilse dükkan da müsait değildir. Mutfak her zaman müsaittir. Ve menüde bunu yazmışız. Kesinlikle söylemde değil, yazılı. Kayıtlı.
Hiç gelip gezen oluyor mu?
Oluyor, tek tük oluyor. Çünkü bakıyor ki yazmışsınız. Zaten Bambi'yi 50 yıldır biliyorlar.
Evet.
Güven var. Yazıca daha da güven hala devam ediyor.
Tabii ki.
Yani ne diyoruz?
Tabii ki.
Her sabah daha yeni neler yapabiliriz? Mesela mutfağımız ziyaret açıktır yazısını oraya ilave ettik. Ben 2 yıldır ilave ettim. Benim şubelerimde geçerli sadece. O yazıyı oraya ilave ettik. Yani yarın ne yapabiliriz?
Benim şubelerim dediğin Sirkeci ve Osman Bey.
Sirkeci Osman Bey.
Evet.
Kuru yemiş işi geçerli. Depoya inip bakabilir ama kimse bakmıyor tabii de.
Orada benim de dikkatimi çekti ve sen de bunu defalarca üstüne basa basa söylüyorsun.
Yok.
En kaliteli ürünleri kullanırım diyorsun.
Türkiye'deki bir numara markaları benim işletmeme girer. Benzeri, yakını veya 2 numara giremez. Şöyle, mesela ben sucuk, kavurma, salamı Abikoğlu'ndan kullanıyoruz. %100 danadır.
Sosisi Maret %100 dana kullanıyorum. Kaşar peyniri Çobanoğlu'nun birinci kalitesini kullanıyorum. Ben tavuk dönerin tavuğunu Şempilis'ten alıyorum. Et döneri mahalle kasabından alıyorum hala.
Kendi mimari.
Tüccarlardan kesinlikle almıyorum. Mahalle kasabından alıyorum. O benim için seçiyor. Kasabında ve mahallesinde 40 yıllık aynı yerde hangi eti kullanıyorsa o eti bana getiriyor.
Bir de bir şey dikkatimi çekti. Hani Türk halkı damağa, keseye ve göze çok ehemmiyet verir.
Evet.
Sizin porsiyonunuzda, yani arkadaşım olduğunu söylemiyorum. Ya buradan bir yediğim için falan söylemiyorum.
Memnunum.
Böyle insanı bereketli, fazla fazla
Şöyle bizi terazide tartıyoruz. Dönerlerimizi hepsi biz de standart 100 gramdan aşağıya etle tavuk döner fark etmiyor, vermiyoruz. Standartımız 100 gram. 100 gram porsiyondur. Yani pideye, yarıma, dürüme 100 gram gelir. Bana bir yarım döner dediniz. Bana bir dürüm döner dediniz, 100 gramdır.
artısı var eksisi yok.
Tartılıyor.
110 olur, 105 olur ama 99 olmaz ama.
99 olmaz. Evet, aynen o dediğiniz şekilde 105-110 olur.
Aa, ne güzel.
99 olmaz. İnsanlara zaten ne yediğini bilerek geliyor ve insanlara garnitür değil gerçekten et döner yedireceğiz. Kaşarlı dürüm döneri tüm dünyaya biz tanıttık. Bunu da mucidi bizleriz. Biz derken müşterilerimiz. Müşterilerimizden bir tanesi bunu icat etti. Şu anda yaşıyorsa, seyrederse, umarım seyreder. Bunu bize müşterimiz icat etti. Kaşarlı et döner dürümü ve tüm dünyaya tanıtan biziz. Biz derken müşterilerimiz. Bambi büfe. Müşterilerle birlikte Bambi büfe oluyor zaten. Biz tek başımıza değiliz.
Tabii ki.
Müşterilerimiz varsa biz Bambi büfeyiz. Yoksa Bambi büfe de değiliz. Hiçbir şeyiz yani. Bambi büfe demek müşteriler demektir. Büfe onların.
Neden Bambi? Neden Bambi?
Bambi tabii dünyada tanınan bir canlımız.
Can.
Çok sevimlidir. Babamın çocukken köyde de hayvanlar arası çok iyiydi. Kedileri, köpekleri, tavukları işte her şey vardı. Civcivleri vardı. Civcivleri de çok severdi. Ben de civcivleri çok severim. Özellikle ufak sevimliler.
Aman, aman, aman şimdi bir sürü yorumlar gelecek.
Bambisi de varmış. Yani Türkiye'de çok az var ama.
Civcivleri çok severmiş filan diye Müminciğim ne yapacak?
Estağfurullah. Yani çok sevimliler.
<laughs> Evet, tabii, tabii, tabii.
Öyle. Çok sevimli hayvanlar.
Böyle ben işin şakasındayım.
Evet, evet. Çok sevimliler. Hala yani sanki buradaymış gibi yani civcivler olsa da sevsek şimdi.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Yani o şekilde.
Galiba
Bambi oradan çıkıyor. Babamın da varmış. Türkiye'de çok ender var. Memlekette. Çocukken varmış. Hayvanları sevgisinden.
O şekilde oradan isim, oradan yine isim babası da babam yani. İsim babası oradan geliyor.
Maşallah, maşallah. Fakat bu olay babayla başlayıp evladıyla büyüyen, torunları, evladı ve torunlarıyla büyüyen bir işletme olarak görüyoruz değil mi?
Evet. Torunlar devam ediyor. Torunlar da devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Evet, evet. Evet, o şekilde 50. yılını kutladık biraz önce söylediğim gibi. Nice 50. yıllara kısmet diyoruz. Yeni nesiller devam ettirir umarım.
Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. İyilik yapıldığı zaman böyle meydana çıkarılırsa iyilik yapıyormuş gibi değil. Mümin Bey'in hümanist tarafı çok yüksek. İnsani tarafı çok yüksek. Kendi söylemek istemeyebilir. Fakat ben duyduklarımı söylemek istiyorum. Mesela okullara resim kitapları veya farklı farklı yardımlar yapıyorsun.
Şimdi Çetin abi
Bunu söylememin nedeni şu. Birkaç kişiye bunu hatırlatıp örnek olmak açısından. Yani aslında bir pas atıyorsun sen ve paylaşıyorsun.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hayatta paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu değerlerini gösteriyorsun.
Sağ olun.
Yani bu
Biz insanımızla hep beraber bu ülkede yaşıyoruz. Hep beraberiz. Paylaşmak çok güzel bir şey. Şimdi bunu ama insanlar hep kelimede söylüyor. 86 milyona gitsek veya 8 milyar nüfusa gitsek bu dünyada bu savaşlar niye? Hepsi diyecek ki paylaşmak güzel diyecek. Ama bunu icraata dökmek çok zor.
dil kolay söylüyor da el kolay vermiyor ya.
Tabii. Yani, evet.
Evet. Gönül halbuki bu bir gönül işi yani.
Tabii. Gönül eli.
Evet.
Evet. Yani insanlar mutlu olduğu zaman biz mutlu oluyoruz. Yani biz, onlar mutlu oluyor. Bilmiyorlar ki biz daha mutlu oluyoruz. Daha çok yüzümüz gülüyor.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Evet. Yani işte estağfurullah, rica ederim.
İnsan, özür dilerim lafını kestim. İnsanımız kaybolduğu için ben bu soruyu sormamın sana bilhassa nedeni sordum ki seni konuşturmak için. Yani arkadaşlar ya. Ya paylaşmak ya. Şartların ne kadarsa, imkanların ne kadarsa. Biri 10 paylaşır, biri bir paylaşır ya.
Küçüğü büyüğü olmaz.
Paylaşanlardan olun ya. Benim hayatımda en büyük mutluluğum şaka yaptığım zaman güldürdüğüm insanların gülmesi bana da büyük bir mutluluk veriyor ya. Ne yiyeyim ya?
İyi abi, çok eski. Vallahi yani çok iyi gördüm. Gerçekten çok iyi gördüm. Vallahi maşallah.
Çok teşekkür ederim canım.
Var mı sıkıntı Çetin abi? Yok değil mi?
Sıkıntı yok.
Herhangi sağlık durumunda falan.
Ya hayır canım, ne yiyeyim?
Maşallah.
Canımsın benim. Ne yiyeyim?
İyi ya.
Ne?
Nasıl gördün beni?
Çok bomba gibi gördüm abi.
Öyle mi? Ne yiyeyim peki?
Vallahi bomba gibi. Ne yiyeyim diyorsun?
Evet.
Mesela?
Kilom milom yerinde değil mi?
Yo fitsin abi, fit.
Ne yiyeyim?
Portakal suyu abi.
Aa!
Aa süper. Nar suyu, portakal suyu.
Karnım aç ya. Hesaplı olacak, bereketli olacak. Nasıl saçlar maçlar yerinde değil mi?
Oo güzel güzel, süper.
Öyle mi?
Süper süper. Eskiden abi eski ne yiyeceksin abi?
Kilo falan da iyi. Ne yiyeyim?
Tavuk.
Kilom 62'de falan, 65'te falan kaldı.
At kal gerçekten mi?
Evet evet kaldı.
O zaman süper.
Ne yiyeyim?
Hiçbir şey abi.
Ne yiyeyim?
Hiçbir su abi. Su.
Yapma ya.
Su. Bol bol su abi.
Yani bu formda devam mı edeyim?
Aynen öyle.
Ne yiyeyim?
Ne yiyorsun abi?
Ne yiyeyim abi?
Vallahi abi sen bu fitili nasıl koruyorsun onu bir söyle önce ya. Süper abi.
Ne yiyeyim?
Bir gün Galata Kulesi'ni satıyordun ya abi ya. <laughs>
Nedir bundan sonraki düşünceler, hedefler?
Hedefler şöyle, şunu ben her zaman diyorum, hem Türkiye'de hem dünyada, yani İstanbul'a gelen insanların benim bu işletmelerim bilsin, böyle bir işletme var, ben de gidip orada bir ürün yiyebileyim diye düşünüp İstanbul'a geldiği zaman benim işletmelerime uğramaları beni mutlu ediyor. Mutlu edecektir yani gelecekte. Başka bir hedefim yok. Tüm dünyadaki insanlara bu şubeleri bilip memnun kalıp memnuniyetle gitmeleri benim için dünyadaki en büyük zenginlik, en büyük mutluluk yani.
Arkadaşlar her Bambi Bambi değildir bu arada ha. Bambi Büfe, Sirkeci Osmanbey. Taklitlerden sakınınız diyeceğim ama çok klasik bir laf olacak.
Diğer benzerleri biraderlerimin, kardeşlerimin, biz yarış içindeyiz, rekabet içindeyiz, ayrıyız.
Benzerlerinden sayılır. Evet.
Hepsi babamın. Fakat biz ayrı kulvarlardayız, ben ayrıyım. Onlar üç kardeşim, diğerleri ayrı.
Allah'ım herkesin niyeti kadar yolunu açık etsin.
Amin, amin, amin.
Evet. Son bir şey söylemek ister misin?
Hayırlısı. Son olarak da şu anda bizim dürüm dönerlerimizden hepsinden hediye kuponlar çıkıyor. Boş hiç yok. Hiç boş yok.
Evet.
Paket alındığı takdirde ister gel aldı ister paket serviste içinden boş yok. Islak hamburger çıkıyor, limonata çıkıyor, tost çıkıyor, kaşar dürüm döner çıkıyor.
Bedava, bedava yemek için mi?
Tabii bedava kupon mutlaka çıkıyor. Boş yok. Şu ana kadar 500 bin kupon artık hedefimiz 1,5 milyon. İlk hedefimiz.
Her gelen de yedi gitti.
Gitti ve alıyor kuponu geri getiriyor. Limonata yazdı, limonatasını alıyor. Hamburger yazdı, hamburgerini alıyor. İster burada yiyebilir, masa serviste, ister Sirkeci'de veya isterse aldığı takdirde evine götürebilir, iş yerine götürebilir, yolda yiyebilir.
İster Sirkeci'den. Bu da bir olay olarak söyleyeyim.
Çıkma garanti ve yiyorlar. Teşekkür ederiz müşterilerimize.
Son bir şey söylemek istersen
Ona gelecektik. Son şey söyleyeyim. Biz müşterilerimizle Bambi Büfe dedim. Gerçekten müşterilerimizle Bambi Büfe. Müşterilerimiz yoksa biz de yokuz. Onlar oldukça biz varız.
bu kadar. Maşallah.
Hepsine teşekkür ediyoruz.
Efendim,
Sürçülisan ettiysek affola. Saygılar sunuyorum.
hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim Çetin abi. Çok sağ olun. Zahmet ettiniz, şeref verdiniz.
Siz de o şeref bana ait olsun. Efendim, böyle bir söyleşi yaptık. Allah'a ısmarladık demenin vakti geldi. İnşallah bu minik minik Bambi büfeler ile yaptığımız sokak sohbetlerini hem de halkın arasında Çetin Çiftçioğlu bakalım şakacı ne durumda, ilgisi nedir, ona yaklaşımı nedir, gibilerinden bir şey hazırlayacağız. Bu sohbeti de istedim ki Mümin Güner kardeşimi tanıyın. Onun için böyle bir sohbet gerçekleştirdik.
Teşekkür ederim.
Ağaç değil mi?
Diyelim. Şimdilik.
Şimdilik mi?
Şimdilik.
Ağaç baldık. Teşekkür ederiz.
Allah'a ısmarladık. Teşekkür ederiz. Saygılar.